Konya Büyükşehir Belediyesi ve KOP Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı tarafından Akşehir'e mezbaha kazandırılıyor. Başkan Uğur İbrahim Altay yapımı devam eden mezbahada incelemelerde bulundu. Altay, amaçlarının tarım ve hayvancılığın gelişmesi olduğunu söyledi.
İlçelerimizde yatırımlarımıza devam ediyoruz. Özellikle tarımsal ve hayvansal destek konusunda ciddi yatırımlar yaptık. Bugün Akşehir mezbahasını ziyaret ettik ama bölgede KOP'la birlikte beş mezbaha işimiz devam ediyor. Bozkır'ı tamamladık. Yunak, Akşehir, Taşkent devam ediyor. Doğanhisar devam ediyor. İnşallah bunları da en kısa sürede tamamlayarak hayvan yetiştiricilerimize önemli bir destekte bulunmayı arzu ediyoruz. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak en önemli önceliğimiz kırsalda yaşayan vatandaşımızın gelirini arttırmak, bununla ilgili eksikleri tamamlamak. KOP idaresiyle iyi bir organizasyon ve birliktelik içerisindeyiz.
Akşehir'de yapımı devam eden mezbaha bir milyon iki yüz doksan bin liraya mal olacak.
Girebilirsiniz.